Herkese selam. Lezzet İkramlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tarifim kesinlikle favori poğaçanız olacak arkadaşlar. Çok lezzetli bir tariftir. Hemen malzemelerine geçip yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet, malzemeler bunlar. Öncelikle hemen kabımızın içine bir adet yaş maya ve 1 su bardağı ılık su koyup inceltelim mayamızı. Üzerine 1 su bardağı ılık süt ve 3 yemek kaşığı toz şekeri ilave edip karıştıralım. Bir 10 dakika kadar mayalandıralım arkadaşlar. Üzerine 2 yumurta beyazını, 1 su bardağı sıvı yağını koyup 1 tatlı kaşığı tuzla beraber alabildiği kadar unla şöyle yumuşak güzel bir hamur elde edelim. Benimki şahane oldu. Üzerini streç filmle kapatalım. Yarım saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Söylediğim gibi favori poğaçanız olacak arkadaşlar. Evet. Mayalanan hamurumuzu tekrar şöyle bir yoğuralım. Maya kokusu çıksın. Şöyle bir ters düz edelim. İsterseniz yoğurma kabından da alıp pazıları ayırabilirsiniz. Benim gibi taşın üzerine alıp şöyle bıçak yardımıyla keserek de işinizi biraz kolaylaştırabilirsiniz. Çok da önemli bir detay değil. Ben size biraz olayı süslü göstermek için <laughs> yaptım. Sonra elimde yuvarlak pazılar yapıyorum. Taşın üzerinde de yapabilirsiniz. Benim bu şekilde kolayıma geldi. Arkadaşlar ben yaptım. 1,5 tepsi çıkıyor bu tarifimden. İnanın 10 dakika içinde hepsi yendi. Çok lezzetli oldu. Evet, şöyle devam edelim. Bir kabın içine yine arkadaşlar biraz sıvı yağ koyalım. Kaşar peynirimizi de rendeleyelim. O da hazır olsun. Şöyle pazıları önüme aldım. Biraz elime sıvı yağ sürerek açıyorum. İçine kaşar peynir koyup bu şekilde kapatalım. Hepsini bu şekilde yapıyoruz.
Bazen tarifi detaylı görmek isteyenler olduğu için uzun tuttum arkadaşlar. Evet, bir tane daha yapalım. Ondan sonra üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Evet. Ayırdığımız yumurta sarısını arkadaşlar şöyle yaptığımız poğaçaların üzerine sürelim. Bir fırça yardımıyla. Yumuşacık oluyor arkadaşlar. Kesinlikle %100 tutan yumuşacık bir poğaça. Şöyle yine bir çatal yardımıyla üzerine de bir çizik atalım. Güzel bir görüntü veriyor. İsterseniz üzerine çörek otu, susam da serpebilirsiniz. Ben serpmeyi unuttum. <laughs> O yüzden düz, sade oldu. Şimdi önceden 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza poğaçalarımızı gönderiyoruz ve pişiriyoruz. Evet, nar gibi kızaran poğaçalarım şahane oldu arkadaşlar. Bakın yumuşacık. Pamuk gibi oldu. Gerçekten çok güzel oldular. Lezzeti de bir o kadar güzel. Şöyle bakın, ayıralım. Kaşar peyniri de içinde şöyle uzunca bir sündü. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz size minnettar olurum. Şimdiden Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.